Yozgat'ta yerli malı haftasını kutlayan öğrencilerin etkinliği anlamlı bir karşılık buldu.
Merhabalar, ben e, sınıf öğretmeni Pembe Öztürk. Yerli Malı Haftası konusunda e, bölgeleri paylaştık arkadaşlarımızla. Bize Akdeniz bölgesi düştü. Aklıma Akdeniz bölgesindeki üreticilerden destek istemek geldi. E, hepsine mailler attım. Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden ulaşmaya çalıştım, mesajlar attım. Hepsi hiç sorgulamadan, e, gerçekten kimlik bilgisi almadan bana güvenerek ellerinde avuçlarında neler varsa gönderdiler. Koli koli okulumuza her gün dört beş koli kargo geldi ve hiçbir ücret teklif etmediler. Başımıza bir şey gel gelirse yıllar önce göstermiş olduğumuz birliği, beraberliği ben tekrar göstereceğimize inanıyorum. Herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum.
Karadeniz bölgesinden Ege bölgesine, İç Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya kadar bütün bölgelerimizi tek tek geziyoruz. Bütün lezzetlerini çocuklar tarafından e, bizlere tanıtılıyor. Hepsine emekleri için tek tek teşekkür ediyoruz. Okul idarecilerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve emeği geçen bütün öğrencilerimize de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Boğaz yandan da bütün Türkiye'ye selamlarımızı iletiyoruz.